Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle de babamın almış olduğu çiğ köftelerle kendime dürüm yapacağım. Onlar yemişler. Hemen şöyle koyabilirsem. Neyse. İlk önce çiğ köftenin şöyle iyice döverim. Evet, şimdi şöyle bir güzel çiğ köftemizi sürerim. Bakın. Dün dürüm yemiştim. Fileden aldığım. Onun videosunu çekmeyi unuttum. Bugün de bunun videosunu çekeceğim. Unutmadım bunu. Şimdi bu böyle gözüküyor şu an. Bunu böyle koyup şu son kalan parçayı da şöyle içine iyice bir koydum. Şöyle bir güzel sürdüm. Şimdi sıra neydi? Nerede o? İşte burada. Tabii ki de başrol. Merul. Gerçek başrol değil de hadi öyle diyelim. İlk önce bu göbeği şöyle çıkartıp şöyle şu kadar bir göbek alıyoruz. Bu göbeği şöyle bir kaba koyup yıkayacağım. İyice şu bir temizliyoruz. Temizlendi. Açalım. Aldık burada. Sulu sulu. Bakın görün, sulu sulu. Yere düştü. Of. Bakın ya, şu şölene bakın abi.
Şimdi ben bunu yaptıktan sonra babamla tatacağım. Bakın. Limon görüyorsunuz ya. Kaslı kollarımla bir güzel sıktık. Kaslı kollarımla. Şimdi benim favorimle geldi sıra. Orada ol. Dur bir dakika, turşu var mı? Turşu yokmuş. Of. Olsaydı keşke. Doritos var mıdır? O da yokmuş. Bakın turşuya bakın. Siz bakmazsanız sıkılmıyor. Barkılar abi, özür dilerim. Of. Çok iyi oldu. Şimdi bana midesi diyeceksiniz ama durun. Turşu olsun ya lütfen. Lütfen turşu olsun. Allah'ım lütfen turşu olsun. Lütfen. Ya ciddi ciddi turşu yok ya. Delireceğim. Ah, bana midesi demeyin, tadı çok iyi. Açıyoruz bakın. Bakın. Görsel şölene bakın. Of. Ben gören de sancak bu ne? Ama Ardalı acı koyun. Evet. Şimdi bunu şöyle saracağım. İkinci videoda da bunu yiyeceğim. Sararken hemen şöyle katlıyoruz. Sen hep kendini bileceksin. Durma sınırını çizeceksin. Yapamadım. Eğer bu çiğ köfte dürüm tutmazsa babam benim ağzıma edecek. Bu ne? Ben şöyle süreyim. Of. Şuna bakın. Ama hocam ben bunu nasıl kapatacağım?
Açılıyor ya bu. O zaman taktik yapacağım. Şöyle katlayacağım. Sonra şöyle şuralara sos süreceğim. Ardından böyle katlayacağım. Ve böyle kapatacağım. Of of of. Acıymış ama güzel. Şimdi ben ellerimi yıkayacağım. Ve şimdi şok edeceğim. Aslında bu videonun konusu bu değil. Evet, yanlış duymadınız. Peki şimdi diyeceksiniz, hey Yiğit, bunu niye yaptın? Bugün çekeceğim ikinci videonun konusu bu. Hoppa, şimdi ben bu durumu şöyle alıp şuna da biraz şöyle göbek atalım. Hop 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 göbek atalım. Komik değildi biliyorum. İçinden şöyle bir de kıralım. Güzel bir görsel şölen olsun. <laughs> Of, sıktım. Şöyle. Dolaba. Bu da dolaba. Tabii ki de bu durumda. Şimdi bu videonun asıl konusuna geçelim. Bir saniye. Tabii ki de bu. Düşme. Tabii ki de bu. Haraş. <laughs> Şimdi bu videonun nasıl konusu bu arkadaşlar. Bu videonun nasıl konusu bu olduğu için hemen tek elden açmak zor. Ama kaslı kollarımdan açmak kolay. Oh. Tadı güzelmiş. Şimdi size görüntüyü falan da göstereceğim. Tekrar geri koyduk. Üf, yarama girdi ya meyve suyu. Şöyle bir görüntü var. Oh. Ağırmış biraz. İlk defa içiyormuşum gibi tepki veriyorum. Altıncı kere içiyorum. Neyse, bu video bu kadardı. 3 saat sonra yollayacağım videoda da ne yapacağım? Dürüm deneyeceğim. Ve videoyu bitirmeden önce bunu yapacağım. Yaslıyorum ve yaslanmıyor ve alsana.